Evet. Biz o Umut Öner şu anda tedavi gördüğü hastaneden. Evet. Evet. Biz evet. o Umut Hocam, bir şey ederim, sağ olun. Ee, geçmiş olsun. Ailenizle buluşacaksınız birazdan. Sağ olun, teşekkür teşekkür ederim. Ederim. Sağlık, sağlık, sağlık. Teşekkür sağ ederim. Sağlık durumunuz nasıl? nasıl? Sağ olun, sağ olun, sağlık durumunuz nasıl? Sağlık durumunuz nasıl? Sağ sağlık durumum iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten doktor doktorlar gerekli açıklamayı yaptılar. Teşekkür ederim. Evime geçmek istiyorum. Çok sağ olun. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık. Biraz anlatır mısınız? ya? Çok kısa bir şeyler. Yani nasıl oldu? Nasıl oldu olay? Evet. E, tabii burada e, çiçeklerle de kendisini karşılayanlar var. Hakemler burada. Başkanı sen geldi. Kendisi önce Hı, bir, evet. bir yapmıştık. Teşekkür ederim. Siz, çok sağ olun. Çok sağ ilgili herhangi bir şey yok. Gereken açıklamalar yapıldı. Çok teşekkür ediyorum. Efendim çok devam edecek evet. Çok en çok merak Onlar, edilen evet. konu da o çünkü. Şu anlık herhangi bir durum yok. Her, her şey mi? Sadece evime geçmek istiyorum. Bu lütfen EFA'dan sizi ederim. arayan oldu mu EFA'dan? Tamam. Lütfen. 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 Tamam. lütfen. Tamam. Çok geçmiş, olsun. Geçmiş olsun efendim Siz de oğlunuzu kavuşmuş oldunuz. Evet. Üzücü olaylar yaşandı. Evet. Ne düşünüyorsunuz? Bir baba olarak da zor günler geçirdiniz açıkçası. Evet. Çok kısa efendim. Sizden de bir duygularınızı alalım. Evet. Oğlunuza kavuştunuz. Efendim? Sağ olun. Sağ Teşekkür ederim herkese. Herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet. Beyler biraz açılsın. Evet, Beyler biraz sakin, bir biraz sakin, arkadaşlar. biraz sakin. Arkadaşlar Çekiyoruz. Ocağım, biraz. Bir hocam biraz. Sakinleriyle görüşüyor. Ucaklaşıyor. Halil hocam göreve devam mı Halil hocam? Efendim. Hocam. hocam. Tut kaputt. Yavaş, evet. Arkadaşlar yavaş. Ya gelelim mi abi? Sana görüntüler her şeyi anlatmaya yetiyor ama Tabi e, tabii onu karşılamaya gelen arkadaşlar göz biraz gözünde birlikte bir oluyoruz. E, o eve kadar giden o adımlar biraz böyle heyecanlı, duygu yüklü. Dolayısıyla da FIFA kopartlı Halil Umut böylesine talihsiz bir olayın ardından Eee o yeşil sahada yaşanan olayların ardından <laughs> olduktan sonra evine sağ salim ulaşmış durumda. morali yükseltmek için sevdikleri de yanında. Ee, onu burada kucaklıyorlar, sarılıyorlar. Eee <laughs> iyi temellerini iletiyorlar. Ee, olay yaşandıktan sonra e, herkesin aslında gözü bu evdeydi. Bir an önce burada olması içindi. İzmir'in Selçuk ilçesinde. Halil hocam çok kısa bir şey alalım mı? Halil hocam. Oldu. Hocam çok büyük destek gördünüz. Tamam.